Let's go.
Tıkladım.
Oyunu bitiriyoruz hadi.
Pardon. <laughs> Pardon. <laughs> Biraz sanki beni görür görmez yolunu değiştirdin gibi hissediyorum.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Allah dur.
Ben korkmayın bu kadar.
Kapı.
Bu ne lan?
O ne lan?
Tamam geçti gitti geçti.
Öldür öldür. Aa yere iniyor. Ne yapıyor lan bu?
Beni nasıl gördün?
Kim patladı?
Ne yapıyor lan?
Sizce kim olabilir?
Abi bu çocuk yayın açmasın ya.
<laughs>
Gelin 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 hemen şunları alalım. Sakın burada yaratık var deme. Ananı sikim elimdeki şey de kırıldı Allah kahretsin.
Yunus cebelleşiyor şu an bir şeyle.
Gizo.
Oğlum onu taşıma.
<laughs>
Ananı sikim.
Sadece canı gitti. Buna koşa koşa gidiyor bak. <laughs>
Ya bir tane kız buldum. Salak salak bağırdı bağırdı.
Bir tane kız buldum.
Gel gel, oldu oldu gel.
Bir tane kız buldum diyor.
Heh tamam.
Direkt bam diye dalmamız bir de.
Let's go.
Hello Hogwarts.
Bunu nasıl alacağız lan buradan? Aha. Seni
Kırılma sesi duyuyorum.
Allah belanı versin.
<laughs> Tak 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 diye.
Allah belasını versin. Paşa bahçe paramparça ettim ama.
Shotgun geldi, shotgun geldi.
7-8 varsa bitmiştir şu an.
Bizden shotgun.
Vazo koyduk için.
Oha. <laughs>
Kimdi o? Misto mu? <laughs> Söz yarıda kaldı buraya.
Kanka burada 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 burada. Ati burada, Ati burada geldi.
Çöm çöm. Çöm kanka ben çöm. <laughs> Oha, vurma kızın kafasına.
<laughs> Sürte sürte götürüyorum valla.
<laughs> Dur dur.
Kusura bakma Gizo. Kaldı şunu şundan çıkart.
Oğlum dur tamam dur. <laughs> Al kanka bız verdim sana. 9 9 şu Misto'yu alalım artık. Misto'yu alıyorum kanka. Şuraya şey yap. Evet.
<laughs> Ulan.
<laughs> Oğlum dikkat et lan.
Verilmiş sadakan varmış var ya.
Ha, I'm alive.
Şey var ses.
Gel gel.
<laughs> Ne oldu? Niye arkana baktın?
Soldan, soldan.
Kanka şatkan burada.
Ha, ha, beni de aldı, beni de aldı, beni de aldı. Aa çekiyor, beni çekiyor.
Nesi inceliyor?
Oğlum bunun sesine ne oluyor?
Umurumda değil. Abi ekmeğin peşinde olursan kimse sana bulaşmaz.
Şurada büyük bir vazo var. Gelin şu vazoyu alalım.
Gel kanka yanaş
Misto gel Misto. Misto'yu niye alamıyor?
kanka ucunda.
Misto'nun kafası. Nerede şeyiniz nerede? Kanka şu Misto'nun kafasını bir daha koyabilir miyiz buraya?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Misto Gül'ün suçu.
Oğlum
Yeto.
Merhaba.
Yeto. Yeto. Yeto.
Gitmedi mi artık? Ha şeye mi gidiyoruz? Ay pardon.
Niye?
<laughs> Çok pardon.
Niye tek yiyorum devam diye.
Aa, geldi geldi geldi.
Öldü, öldü.
<laughs>
Bir de bir canım var ya.
Kim öldü?
Ben niye öldüm lan? Ben niye öldüm?
Bu ikisi cici galiba.
Evet. Yunus hala sıkıyor.
Get the fuck up. Hapşu deyip tek atıyor ya.
<laughs> Kellemi de koydular. Yunus çık Yunus. <laughs> Hani silah bırakmıştı bunlar. Kardeşim şey mesajını da verdi ya, toplum mesajını da verdi.
Ne oluyor lan?
Ya yaşıyor iyi bari.
Ha gözler gitti ha.
Bakma sakın ona bakmıyorsun.
Takıldı.
Kime? He tamam.
Tepedeki şeye bakma.
Aa oha lan bu öldürüyor mu?
Oğlum ama bu çok saçma bir mekanik. Ne yapacağız buna?
Kafayı ne yapacağım?
Kanka bilmiyorum da Yunus'tan senin açını izliyordum.
Yukarı bakma sakın.
Bayağı güldüm ya.
Göze mi bakmamamız gerekiyor diyeceğim ama bakmadım zaten.
Öyleymiş galiba.
Düz ilerle.
Oğlum bir şey almayacağız ki, bunlar ne topluyor?
Abi evet ne yapıyorsun? Dümdüz koşun artık.
Mesleki dezenformasyon.
Ati nerede? O da mı öldü? La ikisi de mi öldü? Allah kahretsin.
Hadi dümdüz gideceksiniz, bir şey kalmadı hadi.
O çok saçma bir trap olmuş ya. Ne hasar alanını görebiliyorsun.
Çipi çipi çipi.
Biz hiç de görmedik ha bunu.
Piru pira para.
Ben ilk defa görüyorum.
Gizem dur, Gizem dur.
Aha bağlandı.
Aa bak yakaladı mesela.
Gizem dur. Can vereceğiz. Allah ölme sakın. Gizem sakın ölürsen çok üzülürüm.
Ölmeme.
İki fırt verdi bir de.
Geldi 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 geldi.
Götünden vurdu vallahi Yunus.
Tamam tamam gel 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 gel.
Aa, bakmıyorum sana. Hasbinallah. Kurtulduk Allah'a şükür. Ay niye hala ses konuşuyorsun?
Evet. Service station. Muska. Koş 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 koş.
Ay. Can alın can can.
Aha geldik mi?
Şundan alayım bir de can alayım ben. Yazık bana hiçbir şey almadım.
Bana can yenileme lazım arkadaşlar.
3 kişi tuttuk.
<laughs> Herkes aldı ama. Ka. <laughs> Ne yapıyorsun onu ama? Yardım etsene kanka.
Gerçekten taşıyorum.
Bunu da taşı. Pek gücüm yetmedi. Erkeksin lan sen. Biraz daha kanka, biraz daha. Heh, tamam.
Ah, tacımı düşürmüşüm.
Aa!
<laughs>
Yunus. <laughs> Gizemi bayılttı, kafasına vurdu.
19.000, 19.000.
Şurada bir şey var yerde, biri bırakmış.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Arkanızdan bir şey geliyor, arkanızdan bir şey geliyor. Michelin adamına benziyor.
Kardan adam mı geliyor?
Bak girdi kapıda. Şenex önünde şu an.
Ati TV oğlum bu.
Oğlum Misto lan o. Misto çık Misto. Misto lan bu.
Hayır lan sen misin? Hayır hayır sen misin?
<laughs>
Öyle bir cin gibi yavaş yavaş geliyor ki.
Peki. Bir şeyi de bıraktığımızda tamamız değil mi? Burada bir yerde.
Şöyle sağa mı gideceğiz biz?
Hı hı.
Güzel saklanacak yerler.
Aynen.
Buradan mezarlığa çıkıyoruz.
Muhtemelen tam karşıda küçük yer. Oh.
<laughs> Birisi.
Pardon.
Korktum.
Kupa var, kupa var.
Arkadaşlar oradan bir araba.
Burada da bir şey var.
İleriki odaya baksanız bir şey var mı?
Oğlum burada bir sürü şey var lan dışarıda. Dur kanka beklesene bir park etme.
Toplayın toplayın, fark ettim.
Bir şey daha var şurada.
Değerli vazo geliyor.
Kafalara dikkat.
Yunus sağ tıkla rotate edebilirsin kanka.
Vazo düştü.
Bir şey.
Vazo gidiyor. Tuttum.
Oy çok çok güzel tuttun lan. Git abi. Git abi. Senin sağın nere oluyor lan? Soluna dön.
Sağa git, sağa git, sağa git.
Pardon. <laughs> Pardon. Ters olunca şey.
Ati senin yaş kaçtı?
Pardon kanka.
Sol.
Kafam karıştı. Soluna dön. <laughs> Soluna dön kanka. Bu çok karışık geliyor biliyor musun? Devam et abi.
Onu koyabiliriz. Onu koyalım.
Devir ustam. Devir. Devir ustam.
Arabayı getirin.
Araba burada.
Kim öldü?
Bir şey mi?
Aş. Aş. <laughs>
<laughs> Gelişe bak. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsunuz? Aşkımın kafasını koyalım mı? Bak.
Lazım.
<laughs> Pardon Onur, özür dilerim, kafanın üstünde.
Zıplama şeyin üstünde değeri gidiyor.
Allah Allah Allah.
Oldu oldu.
Kristal şeyimin
Ya.
Ya atayım.
Ama aman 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 aman.
O 3D yazıcı taşıyoruz. Neyse ben şu sola bakıyorum.
bir tane daha yeşil bir şeyler getireceğim.
O gitsene oraya. Tamam.
Bir şey var, gelme. Siniz lan.
Oy.
Ördek geldi. Dikkat edin.
Of, çok çok korktum lan.
Çok mu?
Ördek
Çok korktum.
Yok yok, yaratık maratık yok.
seninle işim yok. Siktir git.
Hadi gelin. Alt kata bir bakıyorum.
Ah.
Ya bizim şeyi mahvetti ya.
Lan bir ördek çık lan.
Abi.
Ördek siktir git.
Ördek git ama.
Gerçekten. Canavar geliyor, canavar geliyor.
Aa!
Canavar geliyor. Aşağı mı iniyoruz?
Ya kanka.
Ay ananı avradını vantilatörü gibi senin ya.
<laughs>
Dur ya.
Bırak vantilatörü.
<laughs> Oh, onu da vuruyor mu?
Her şeyi bozdu.
Ati'nin kafası uçtu. Şey Onur'un. Onu alsana.
Aldım.
Ya şu sıçtığımın yazıcısına bir el atsana Allah rızası için.
Nerede? Hı.
Yazıcı ha, yazıcı.
1000 doları kalmış.
Geldi var ya, kapının arkasında galiba. Bunlar açılmıyor.
Şuradan aşağı inmeyecek miyiz ya?
Yes. Ama aşağıda hiçbir şey yok.
Ne demek aşağıda hiçbir şey yok. Nereye gideceğiz o zaman?
Vallahi aşağıda bir şey yok. Git bak istiyorsan.
Bakayım.
Git bir kontrol et.
Hadi gidiyoruz.
Easy.
<laughs> Gerçi şuraya koyayım mı
Yazık lan.
Ya bırakın da yaşayayım ama.
kanka, bekle. <laughs>
Arkadaşlar canı olan var mı?
Kanka onu bana vurma da amına.
Kanka onu bana değdirsen ölürüm.
<laughs>
Tamam bırak bırak bırak. Heh. Heh, güzel, tamam.
10K'lık testereyi bir bıçağa düşürdünüz orada. 100 kere vurdunuz yere ama.
Sanırsam...
Sağda bir şeyler var.
Allah kahretsin.
Ah. Nereden geliyor?
Oh, onun
Seni patates götürsün.
Git oğlum hadi git. Hadi git oğlum.
Misafirim tutunca böyle koşturuyor etrafta.
Hadi.
Hadi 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 işimiz var, işimiz var.
Şanslı kızım.
Hadi hadi hadi. Buradan olduğunu varsayıyorum. Şurada bir oda var, oraya bakacağım.
Orada bir şey var. Tamam aldı. Ben şu çıkış
Buldunuz mu? Güzel.
Neredesiniz lan?
Dur Ate buradayım, dur dur dur.
Bende de 10 kalmış ya.
sürekli versen ölür müsün?
Düştü, dur dur dur.
Tam yukarıda bir şeyler vardı. Alacağım şimdi. Kapıda.
Araba lan o ara lan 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 o.
Lan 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 tuttum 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 tuttum. Tuttum. Tuttum peki bu niye çalıştı amına?
Onur niye dokundun la?
Ati gel götürelim gel.
Geldim.
Ben götürüyorum zaten.
Aa, wow, an ecstasy. Vaa.
Al götüne sok.
Kaç K lazım? Biz nasıl bulacağız lan onu?
18. Kanka bulamayacağız ki, yaratık gelene kadar.
Gel gel geldi gel.
Ah. O ne?
Bir şey geldi. Bir ses duydum.
Vay vay vay.
Yapacağız. Canlarımızı falan arttıracağız.
Aha. <laughs>
Bir de
Neyse ki bunu save eder.
eşyalara zarar verilmemesi gerekiyor.
Son fight.
Eşya zarar verirse şey yapıyor.
Gel lan buraya.
Yok eşya.
Hayır bırak beni. Hadi git başımdan.
<laughs> Gel gel. Kanka Gizo'yu öldürelim sonra biz savaşırız. Dur bekle, Gizo'yu öldürelim sonra biz savaşırız. Bak adi.
Şimdi söküşünü
Anlaşmıştık hani.
sen bırak. İlk ben tuttum, bırak. Oğlum silah nereden buldun?
<laughs> Al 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 al. Dur lan dur lan, silahımı alayım bekle. Oh.
Değil mi?
Öldü mü?
Ya. Ah!
<laughs>
Kafama sıkabiliyor muyum? <laughs> Kafama sıkacağım.
Al tacını al. Tacını al.
Döndüremiyorum.
Eziklerin kralısın. Hadi al artık.
Ay. Ne?
Helal lan sana. Helal be.
Eyvallah. Guys, elinize ayağınıza sağlık o zaman. Ben